Merhaba arkadaşlar, ben Eylül. Kaptan Eylül kanalıyla karşınızda. Kaptan Eylül kanalına hoş geldiniz. Ne yapıyorum ya? Yanlış dünyalara giriyorum, özür dilerim. Ee, şimdi şuradan bir tane Creative World açacağım. Düz olacak. Nedenini birazdan öğreneceksiniz arkadaşlar. Yeni bir seriye başlıyoruz çünkü. Minecraft City. Evet. C'de bir şey yazmayalım. Gerek yok ona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Creative World'da yeni bir dünyada başlıyoruz. Peki bunun nedeni ne? Yeni bir seriye başlıyoruz demiştim. Ee, gördüğünüz gibi e, artık elimiz artık bir yeri var bunun. Orası dolunca ne oluyor onu bilmiyorum gerçekten. Şunu bu arada atalım şuraya. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Değişik şeyler yapmayacağız. Bir tane ev kuracağız. Yani şehir kuracağız. Minecraft olduğuna göre. Yani bu seride bir şehir kuracağım. İlk evimi yapmakla başlayayım. Ama bir dakika, kuarts basamak almam gerekiyor. Evet, kuarts basamak. Kaça kaç olsa ya. Şimdi ilk evim basit olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekize sekiz. iki, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şimdi bunu birleştiriyorum. Saymama gerek yok. Ops, biraz fazla gitti. Şimdi bunun etrafını kuarts basamakla kaplıyorum. Kuarsla kaplıyorum. Neden kuarsla kaplıyorum? Çünkü hoş duruyor yani. Güzel duruyor. Bir şehir kuracağız. Ee, tek kişi olmayacağım bu seride yani. Ee, Arkadaşlarımı da çağıracağım ama bugün gelemiyorlar hiçbiri. Şimdi bunun içini yıkalım. Bir. Kapı çeşitleri falan var ya, o çok iyi. Bir özellik. Şuraya şundan koyalım altını. Gerçi altını şeyden yapalım ya. Şundan. Kır şunu. Evet arkadaşlar, bence altına güzel bir renk seçiyoruz. Yalnız oraya toprak yapsam, torpak yapsam daha iyi olacak. Şuraları kıracağım hızlıca. Ee, bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Annem tarafından baskına uğratıldım da. Ya e, az önce o top toprakları da kırdım. Çünkü ekran kapanmasın diye bir şeyler yapmam gerekiyor. Bu arada bunda split kontrol yaparsam daha kolay olur bence. Değil mi split kontrol? Heh. Aynen de öyle. Split kontrol daha rahat olur. Aslında daha zor. İstediğin yere koyamıyorsun. Bu daha zor gibi ya. Ne yapıyorum ben? Aynen arkadaşlar, bir split kontrolü kapatalım bir. Şu neymiş? O. Ha, değiştirdim yerlerini. Şu anda yer değişikliği yaptım. Evet, onu geri kapatalım. Ben böyle alışık değilim çünkü. Şimdi e, oyun ayarlarıyla oynamayı bırakıp oyuna geri döneceğim. Bu arada arkadaşlar, bu oyunda on dört nokta Minecraft on dört nokta sıfırın yeni gelen şeylerini de görmüş olacaksınız. Piston falan ee, ne pist piston yok bir kere arkadaşlar. Ha, bu arada dur şunu bir hesaplayayım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç, dört, beş. Tam orta değil. İkisini de kırınca tam orta oluyor. Şurayı da şöyle yapalım. Sonra e, şuraya bir tane şey yapalım. Hemen. Hmm, nedir onun adı? Arkadaşlar şurada sobamız falan. Ay soba diyorum ya. E neyse artık onun adı. Göreceksiniz birazdan. Onu da kullanacağım çünkü evde. Evlerde pardon. Düzeltme yapayım.
Evet. Huni var arkadaşlar. Fırlatıcı var. Mekanizmaları yapmak için daha çok şey var. Ya ben ne aradığımı unuttum. Ha, kapı arıyordum. Şu kapı nasıl acaba? Güzel değil. Berbat hatta. Ee, bu kapı yerine şunu alalım. Ha, şundan. Curry. Aynen, bu çok güzel. De olmaz ki. Benim bunu içe doğru yapmam lazım. Ha ha pardon. Buraları kır. Basamaklarımız buradaymış. Altına da yapalım. Ne olur ne olmaz, daha sağlam olur. Sonra e, oraya alçak yaptım. Çünkü şuradan kapıya gelince bunları koyayım. Ha. Ne? Ya kaldırımlar direkt içeri mi girecek? Şuraya koyacağım. Aynen. Şimdi evi şununla yapalım. Normal. Standart. Yani güzel gözükür hem bununla. Standartımız biliyorsunuz arkadaşlar. En çok bulunan ağaç türünün işlenmiş haliyle yapalım. Ee, bu seriye alabildiğim kadar arkadaşımı almaya çalışacağım. Yapıları iyi olanları alacağım genelde. Çünkü hani yapıları iyi olsun, yaptıkları da iyi olsun. Üst katı komple cam yapsam. Ya şurayı cam yapalım. Bir kere. Şimdi ince cam. Nerede ince cam? Cam orada, ince cam burada. Ha. Ve her glass mı yazıyordu orada ya? Glass paneymiş. Şuradan birleşti. Heh. Evet, çok güzel. De bu kapıyı ters koymuşuz. Aynen. İyi. Güzel de ben bu yapıları bir bölümde bitiremem arkadaşlar. Onun da haberini vereyim.
Şurayı komple cam yapsak ya da şurayı kırsak, oraya komple cam yapsak, şurayı kapatsak, şu üstünde kapatsak, şurayı da kırsak. Aynen. on numara beş yıldız. Şöyle bir üstüne, üstüne ya. Şöyle bir üstüne ve bir üstünün bir yanına. Ne oluyor? Şöyle bir üstüne çıkalım şunun. Üstüne çıkalım derken şöyle üstüne. Aynen. Şöyle şunları da koyduk mu? Şuraya da aynısını yaptık mı? Aynen, çok iyi. Böyle devam ederiz. Ya şöyle bir gündüz yapabilsem hemen iyi olurdu da. Gece de çalışırım. Gece görüşüm de yok ama. Ya aa, benim parlaklığım sonaydı. Bu e, oyunlar için özellikle par parlaklığımı sona almıştım. E, çatıya şey yapacağım. Şurayı da yapayım. Üstünü kapatayım. Aslında üstünü tam kapat ya da kapatayım, ondan sonra yapayım onu. Aynen. Şöyle. Ya on dakikamız doldu bile. Ben bunu nasıl halledeceğim ya? Daha fazla e, video uzatmak için yapabileceğim bir şey aslında var. Ama yapamıyorum işte. Neyse hadi yapacağım, onu da yapacağım. Bundan sonraki videolarımı daha uzun çekebilirim belki. Şimdi çatı için şey düşüncem var. Ee, nedir onun adı? Star, star, stairs. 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 Söyledim, stairs. Stairs yapalım şunu. Şuraya şöyle. Güzel olur stairs. Çatıda stairs her zaman çok beğeniyorum ben bu oyunda. Hmm, şurayı da yaptık mı? Çatı katı gibi bir yer bu ya. Ne? Nasıl desem şuraya. Ya aslında bir tanesini kapattığım zaman hepsini yapabiliyorum. Bakın arkadaşlar, bilmeyenler varsa göstereyim. Bir tanesini kapattığınız zaman her yere koyabilirsiniz. Çoğunuz biliyordur gerçi de.
Hmm, evet. Az kaldı. Burayı da kapatacağım. Ama stairs ters durunca berbat duruyor, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar buraya çok güzel çatı katı yapılmış ya. Bir tane koyalım, yine alalım şuradan. Bir tane koyalım. Şunun üstüne koymaya başlayalım. Tık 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 tık. Bir üst katı mı kaldı şimdi sadece? Ya bence buraya şöyle yapayım. Hepsini kapatayım. Sonra şu tarafa tık tık. Şu tarafa da tık tık. Aynen. Çok güzel olmadı mı ya? İlk evimiz. İçini bu bölümde bitiremeyeceğim galiba. Evet arkadaşlar, ilk evimizi yaptık. Nasıl sizce? Bence gayet güzel. Bu videoyu burada bitireceğim ama bu seriye devam etmek için videolarımı daha uzun çekmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.